Merhaba arkadaşlar. Ceza hukuku özel hükümler dersimizin pratiklerine başlıyoruz. Vakit kaybetmeden hemen olayımıza geçelim. Olayımız da diyor ki Ahmet evlenmek istediği fakat karşılık göremediği on yedi yaşındaki Buse'yi kaçırmak ister. Bir gün Buse'nin ailesinin evde olmadığı bir sırada Ahmet arkadaşları Cemil ve Deniz ile birlikte evin kapısını çalar. Buse'nin kim olduklarını sorması üzerine Cemil postacı der. Buse'nin gelen yanıt, yanıt üzerine kapıyı yarım açması üzerine Deniz elindeki silahı Buse'ye yönelterek sesini çıkarmamasını söyler. Ahmet, Cemil ve Deniz eve girerler. Ahmet evden çıkmadan önce Buse'nin telefonundan Buse'nin babasına hitaben kızınızın artık kendisine ait olduğunu, ona gözü gibi bakacağını belirten isimsiz bir mesaj atar. Dikkat çekmeden uzaklaşabilmek için Ahmet Buse'ye yanında arkadaşı gibi yürümesini, tatsızlık çıkarsa Deniz'in onu vuracağını söyler. Bu şekilde evden ayrılarak Ahmet tarafından kiralanan bir atölyeye kadar gelirler. Buse atölyenin depo kısmına kilitlenmemek için direnince Ahmet ve Cemil tarafından kolları, kollarından tutularak ve sürüklenerek depoya kilitlenir. İki gün boyunca depoya girerek Buse'ye yemek getiren Cemil, Buse'yi ikna etmek için sürekli olarak özel hayatında mutlu olmak için Ahmet'ten iyisini bulamayacağını, kendisi gibi güzel bir kızın ancak Ahmet ile mutlu olabileceğini söyler. İki günün sonunda Ahmet nikah memuru süsü verdiği arkadaşı Emine ile gelerek Buse'nin kendisiyle evlenmesini ister. Ahmet ile evlenirse yaşadığı sıkıntılardan kurtulacağını düşünen Buse bu teklifi kabul eder. Emine tarafından kıyılan nikah sonrası Ahmet ve Buse cinsel ilişkiye girerler. Ne var ki Buse sonrasında tekrar depoya kapatılır. Aynı gece deponun arka bahçesine açılan der kapısının rüzgar ile hareket etmesi üzerine Buse kapıyı kontrol eder ve kapının en başından beri kilitli olmadığını anlar. Kaçarak uzaklaşan Buse evine ulaşır. Sabah Buse'nin kaçtığını fark eden Ahmet, kaçırdığı gün Buse'den alarak kapattığı cep telefonunu yeniden açar. Açar açmaz Buse'nin babası Ferit tarafından atılan mesaj telefonuna ulaşır. Mesajda kızım eve dönmezse işi, işi polise bırakmam, seni kendi ellerimle boğarım yazmaktadır.
Yukarıdaki olayda yer alan kişilerin ceza sorumluluğunu suç tiplerini esas alarak suç inceleme yöntemine göre değerlendiriniz diyor. Ahmet, Ceyda ve Cemil ve Deniz'in postacı olduklarını söyleyerek evin kapısından zorla girmeleri konut dokunulmazlığının ihlali suçu bakımından incelenebilir. Olayda korunan hukuki değer kişinin huzuru ve sükunudur. Konut üzerinde hak sahibi olanların huzuru ve güveni veya korunabilmesi, güveni veya korunabilmesi korunan hukuki değer, konut üzerinde hak sahibi olan kişilerin huzur ve güven içinde yaşama haklarıdır. Maddi unsurlara geçelim. Fail bakımından incelersek Ahmet, Cemil ve Deniz faillerde iştirak olduğunu not düşelim. Fail herkes olabilir, genel bir suçtur. Suçun konusuna bakacak olursak, konut, iş yeri veya eklentileridir. Olayımızda da Buse'nin evidir. Mağdura geldiğimizde ise huzuru ihlal edilen Buse ve ailesidir. Burada fiil kapıyı açıp içeri girmeleridir. Genel olarak konut dokunulmazlığının ihlal suçunun fiil unsuru kişinin rızasına aykırı olarak içeri girmek veya rızayla girdikten sonra çıkmamaktır. Olayda rızaya aykırı olarak girmekle bunu yapıyorlar. Dolayısıyla fiil unsuru da gerçekleşmiştir. Burada rıza tipikliğin unsurudur. Mütemadi bir suçtur. Mütemadi suçlarda dört farklı görüş olduğunu ifade ederiz. Birinci görüşe göre hareket devam eder. İkinci görüş netice devam eder. Üç. Hem hareket hem netice devam eder. Bir diğer ise hukuka aykırılık devam eder. Konut dokunulmazlığını ihlal suçundan hareket devam eder. Bir de seçimlik hareketli bir suçtur diyebiliriz. Girmek veya çıkmamak şeklinde. Olayda zaten Deniz'e ait silahla rızaya aykırı olarak girmekle beraber ihlal suçu gerçekleşmiştir. Manevi unsur bakımından ise kasten işlenebilen bir suçtur. Olayda da kastları vardır. Dolayısıyla manevi unsur da gerçekleşmiştir. Hukuka aykırılık bakımından değerlendirilecek bir durum yoktur. Nitelik unsuru bakımından ise birden fazla kişiyle beraber işlenmesi durumu söz konusudur. Ahmet, C, Cemil ve Deniz müşterek failler. Burada fonksiyonel hal vardır. Olayda Cemil'in postacı olduğunu söylemesi ve Deniz'in de içeri girmek için silahı doğrultmuş olması üzerine fonksiyonel bir hal oluşturur. Tehdit ve silahla işlenmesi de nitelikli haldir.
Konut dokunulmazlığının ihlalini düzenleyen Türkiye <clears throat> Türk Ceza Kanunu'nun on altı, yüz on altıncı maddesinde bir kimsenin konutuna, konutunun eklentilerine rızasına aykırı olarak giren veya rıza ile girdikten sonra buradan çıkmayan kişi mağdurun şikayeti üzerine altı aydan iki yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Birinci fıkra kapsamına giren fiillerin açık bir rızaya gerek duyulmaksızın girilmesi mutat olan yerler dışında kalan iş yerleri ve eklentileri hakkında işlenmesi halinde mağdurun şikayeti üzerine altı aydan bir yıla kadar hapis ve adli para cezasına hükmolunur. Üçüncü fıkramızda ise evlilik birliğinde aile bireylerinden ya da konutun veya iş yerinin birden fazla kişi tarafından ortak kullanılması durumunda bu kişilerden birinin rızası varsa yukarıdaki fıkralar hükümleri uygulanmaz. Ancak bunun için rıza açıklamasının meşru bir amaca yönelik olması gerekir. Fiilin cebir veya tehdit kullanılmak suretiyle ya da gece vakti işlenmesi halinde bir yıldan üç yıla kadar hapis cezasına hükmolunur. Kanunda, kanuna baktığınızda hile nitelikli olarak görülmüyor. Kusurluluk bakımından kusurluluğu etkileyen bir durum yok. Suçun özel görünüş biçimleri açısından ise teşebbüsle ilgili tartışılacak bir husus yok. İştirak bakımından bakacak olursak, Cemil ve Deniz'in müşterek fail olduklarını belirtip bunun bir nitelikli hal olduğunu söyleriz. İçtima bakımından ne diyebiliriz peki? Bu suçlara bileşik suç denir. İçtimada tüketen, tüketilen norm şeklinde açıklanır. Olayda Deniz'in silah doğrultarak Buse'nin yaşam veya vücut bütünlüğüne yönelik tehditte bulunması bu suçun aynı zamanda nitelikli hal oluşturacağından ayrıca tehdit suçundan ceza verilmeyecektir. Olayımızdaki bir diğer suç olan kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçuna gelelim. Hangi olay bakımından kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçu değerlendirilebilir? Buse'nin zorla evden çıkarılarak atölyeye kadar götürülmesi ve sonrasında atölyeye kilitlenmesi kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçu bakımından değerlendirilebilir. Burada korunan hukuki değer bir kimsenin bir yere gitme veya bir yerde kalma hürriyetidir. Kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçunun korunan hukuki değeri bir kimsenin bir yere gitme veya bir yerde kalma hürriyetidir.
İzzet Özgenç Hoca diyor ki, korunan hukuki değer bütün insanlara ait soyut değerlerdir. Ama suçun konusu fiilin üzerinde gerçekleştirildiği somut ve belirli bir şeydir. Suçun konusu ile mağdur arasında ise kimi yazarlara bir aidiyet ilişkisi vardır. Kimi yazarlara göre, göre olacak burada, yazarımızın kulağını çınlatalım. Kimi yazarlara göre bir aidiyet ilişkisi vardır. Suçun konusu mağdura aittir diyorlar. Ama bazıları da suçun konusu ile mağdurun birleşebileceğini söylüyor. Evet, suçun konusu ve mağdurun birleşebileceğini kabul edersek Buse'dir diyeceğiz. Fakat suçun konusu ve mağduru ayrı şeklinde kabul edersek Buse'nin özgürlüğü suçun konusu, Buse'de mağdur oluyor. Suç genel bir suçtur. Herkes fail olabilir. Olayda Ahmet, Cemil ve Deniz faildir. Kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma suçunun fiil unsuru, mağdurun bir yere gitmek veya bir yerde kalmak hürriyetinden yoksun kılınması neticesinde doğuracak bir harekettir. Hürriyetinden yoksun kılmayı netice olarak kabul ederiz ve ortaya serbest hareketli bir suç çıkar. Olayda Ahmet, Cemil ve Deniz'in Buse'yi zorla evinden çıkararak atölyeye getirmesi fiil unsurunu oluşturmaktadır. Buna seçimlik neticeli bir suçtur diyebiliriz. Neticenin önemsiz sayılmayacak bir zaman dilimi kadar devam etmesi gerekiyor. O zaman burada netice devam ediyor demek zorunda kalıyoruz. Mütemadi bir suçtur. Mütemadi suçlarda suçun tamamlanması ve bitmesi farklı zamanlarda gerçekleşiyor. Burada suç Buse'yi evden çıkardıkları anda tamamlanmış sayılır. Yeniden özgürlüğüne kavuştuğu anda sona ermiş olur. Olayda Buse'nin zorla evden çıkarılması bir yerden kalma hürriyetinin ihlali niteliğinde. Depoya kilitlenmesi ise bir yere gitme hürriyetinin ihlali sonucunu doğurabilecek nitelikte. Buse'nin kilitlendiği deponun bir kapısının açık olması bir şeyi değiştirir mi? Ya da herhangi bir sonuç doğurur mu? Burada durumda elverişlilik bakımından bir değerlendirme yapmamız lazım. Bu fiil neticeyi gerçekleştirmek bakımından elverişli değil, bir yere gitmek hürriyetinden yoksun kılmak şeklindeki ikinci neticeyi gerçekleştirmek bakımından elverişli değildir. Fakat evden zorla çıkarıldığında bir yerde kalmak hürriyetinin ihlali şeklindeki seçimlik neticelerden birisi gerçekleştirildiği için Bu neticenin ayrıca gerçekleşip gerçekleşmemesinin bir önemi yok. Çünkü kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçu icrai hareketle başlayıp ihmali hareketle devam edebilir. Burada da alıp zorla bir yere götürürken zaten suç başlamış. Ondan sonraki kısım ikinci neticeyi oluşturmaya elverişli değil. Ancak birinci kısımla birlikte bu netice gerçekleştiği için ikinci neticenin gerçekleşmesine gerek yok. Nedensellik bağı ve objektif isnadiyet bakımından tartışılacak bir husus bulunmamaktadır. Manevi unsur için kasten işlenebilen bir suçtur. Ahmet, Cemil ve Deniz kasten hareket etmiştir diyebiliriz. Herhangi bir hukuka uygunluk nedeni de bulunmamaktadır. Peki burada nitelikli unsur bakımından ne diyebiliriz? Ceza Kanunumuzun yüz dokuzuncu maddesine bakacak olursak bu suçun silahla birden fazla kişi tarafından birlikte kişinin yerine getirdiği kamu görevi nedeniyle, kamu görevinin sağladığı nüfuzu kötüye kullanmak suretiyle üst soy, alt soy ve eşe karşı, çocuğa ya da beden veya ruh bakımından kendini savunamayacak durumda bulunan kişiye karşı işlenmesi halinde yukarıdaki fıkralara göre verilecek ceza bir kat oranında artırılır. Bu suçun mağdurunun ekonomik bakımından önemli bir kaybına neden olması halinde ayrıca bin güne kadar adli para cezasına hükmolunur. Suçun cinsel amaçla işlenmesi halinde yukarıdaki fıkralara göre verilecek cezalar yarı oranında artırılır. Bu suçun işlenmesi amacıyla ve veya sırasında kasten yaralama suçunun neticesi sebebiyle ağırlaşmış hallerinin gerçekleşmesi durumunda ayrıca kasten yaralama suçuna ilişkin hükümler uygulanır. Demek ki kişi fiili işlemek için veya işlediği sırada cebir, tehdit veya hile kullanırsa ceza artırılıyor. Olayımızda Buse'nin atölyeye kilitlenmesi için Ahmet ve Cemil'in tarafından cebir kullanılmıştır. Buse'nin zorla yürümesi için Ahmet Deniz'in vuracağını söylemiştir. Tehdit kullanmıştır. Buse'nin kapıyı açması için Cemil'in kendisini postacı olarak tanıtmıştı. Burada da hile kullanılmıştır.
Bu suçun birden fazla kişiyle birlikte işlenilmesi nitelikli haldir. Olayda Ahmet, Cemil ve Deniz suçu birlikte işlemişlerdir. Suçun silahla işlenmesi de bir nitelikli haldir. Peki suçun çocuğa ya da beden veya ruh bakımından kendini savunamayacak durumda bulunan kişiye karşı işlenmesi nitelikli hali de olayımızda mevcuttur. Çünkü burada Buse on yedi yaşında olduğu için çocuktur ve bu nitelikli halde gerçekleşmiştir. Suçun cinsel amaçla işlenmesi nitelikli haldir. Ahmet'in olayda cinsel amacı vardır. Kusur bakımından tartışılacak bir husus yok. Suçun özel görünüş biçimlerine geçecek olursak teşebbüs bakımından ne diyebiliriz? Kişinin bir kapısı açık olan bir yere kilitlenmesi netice gerçekleştirmek için elverişli bir hareket değildir. Buradaki elverişsizlik bakımından teşebbüste nis-, nispi elverişsizlik, mutlak elverişsizlik ayrımı vardır. Mutlak elverişsizlik olmadığı için suçun teşebbüs, teşebbüs aşamasında kaldığı söylenebilir. Burada kimi yazarlar bir ayrım yapıyor. Mesela kişi hırsızlık için elini karşısındakinin sağ cebine sokuyor ama cüzdan sağ değil sol, ceb-, sol cebindeymiş. Kimilerine göre bu teşebbüstür. Çünkü nispi yokluk vardır. Suçun konusu yoksa diyoruz ki suç işlenemez bir suçtur. İşte kimler de nispi yokluk, mutlak yokluk ayrımı yapar. Nispi yokluk halinde işlenemez suç değil teşebbüs gündeme gelir diyenler var. Ama bir görüş de yokluk için böyle bir ayrıma gerek yok diyor. Suçun görüşü ya da ya vardır ya yoktur şeklinde açıklıyorlar. Bir de burada elverişsizlik var. Burada elverişlilik var. Elverişlilik konusunda da mutlak elverişsizlik, nispi elverişsizlik tartışması var. Fakat buradaki elverişsizliğin mutlak olmadığını söyleyerek teşebbüs kabul edilse dahi depoya zorla götürülürken bir yerde kalma hürriyetinin ihlal şeklindeki seçimlik netice gerçekleştiği için suç tamamlanmıştır diyoruz. İştiraka bakacak olursak, iştirak bakımından Ahmet, Cemil ve Deniz müşterek faildir diyoruz. Aynı zamanda nitelikli hal oluşmaktadır. Bu husus olayımızda nitelikli hallerde değerlendirilmelidir.
Bu husus aynı zamanda nitelikli hal sayıldığı için nitelikli hallerde incelenecektir diye bir atıf yapmak gerekiyor. İçtima bakımından ne diyoruz? İçtima bakımından ise olayda kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma suçunun yanında cebir ve tehdit suçu vardır. Cebir ve tehdit aynı zamanda bu suçun nitelikli halini oluşturacağından bileşik suç gereği ayrıca tehdit ve cebir suçu için ceza verilmeyecektir. Cebir, tehdit ve hile aynı nitelikli halin yer aldığı fıkrada düzenlendiğinden tüketen tüketilen norm gereği tek bir artırım yapılacaktır. Cemil'in Buse'yi ikna etmek için söylediği sözler cinsel taciz suçu bakımından değerlendirilebilir. Korunan hukuki değere bakacak olursak cinsel taciz suçunun korunan hukuki değeri Buse'nin cinsel bütünlüğü olabilir. Cinsel dokunulmazlık için sadece vücut dokunulmazlığının ihlal edilmesi gerekmez. Bu yüzden cinsel dokunulmazlık da denilebilir. Suçun konusu kişinin cinsel dokunulmazlığıdır veya mağdurla suçun konusunu birleştirebiliriz. Fiil bakımından serbest hareketli bir suç vardır. Herhangi bir hareketle olabilir. Önemli olan temas olmamasıdır cinsel taciz suçunda. Fiil unsurundayız. Fiili açıklayalım. Fiil serbest hareketlidir. Cinsel taciz suçunun fiil unsuru bir kimseyi cinsel olarak taciz etmektir. Bunun için mağdurun vücut dokunulmazlığının ihlal edilmemiş olması gerekmektedir. Bir görüşe göre taciz etme bu suçun neticesidir. Olayımızda Cemil'in, Cemil'in Deniz'i ikna etmek için söylediği cümleler fiil unsurunu oluşturmaktadır. Olayda fiil unsuru gerçekleşmiştir. Suçun faili herkes olabilir. Olayda cinsel taciz suç, suçunun faili Cemil'dir. Cinsel amaç vardır. Cinsel taciz suçunun manevi unsuru ise kasttır. Cemil, taciz anlamına gelecek hareketleri kasten gerçekleşmiş, gerçekleştirmiştir. Olayda Cemil, cinsel amaç ile kasten cinsel taciz suçunu işlemiştir. Burada cinsel amacı arıyoruz fakat tatmin olmayı aramıyoruz. Burada kişinin kendisi olması önemli mi? Önemli diyebiliriz. Çünkü evliliğin de bir parçası burada cinsellik. Dolayısıyla başkası için de yapsa kişinin cinsel dokunulmazlığına bir müdahale teşkil ediyor. Hukuka aykırılık unsuru bakımından herhangi bir uygunluk nedeni yok. Kusurluluğu etkileyen bir durum da yok. İçtima için ne söyleyebiliriz? Burada zincirleme suç oluşur diyebiliriz. Kısaca bilgilerimizi hatırladı, hatırlayalım. Zincirleme suçta aynı suç işleme kararıyla aynı mağdura karşı aynı suçun birden fazla işlenmesidir. Olayımızda da iki gün boyunca her yemek getirdiğinde bunları söylediği için zincirleme suç söz konusu olur. Son olarak Buse, Buse ile Ahmet'in cinsel ilişkiye girmesini değerlendireceğiz. Burada Buse on yedi yaşında olduğunda, olduğundan on beş yaşından büyük olduğu için ve algılama yeteneği geliştiği için hile, cebir veya tehdit ile gerçekleştirilebiliyordu. Burada hile olduğu için cinsel istismar suçu gerçekleştirilmiş oluyor. Nikah memuru sahte olduğu için nikah kıyılmamış oluyor ve suç oluşmuş oluyor. Reşit olmayanla cinsel ilişki suçunun oluşması için mağdurun on beş yaşından büyük olması ve algılama yeteneğini gelişmiş olması gerekir. Aynı zamanda mağdurun rızası olması gerekir. Rızadan bahsedebilmek için ortada bir irade lazım. Bu iradenin hile, tehdit veya cebir gibi şeylerle iradenin ortadan kalktığı, iradenin ortadan kalkmamış olması gerekir. Ama burada hile ile irade ortadan kalktığı için reşit olmayanla cinsel ilişki suçu değil, cinsel istismar suçu oluşmuş olur. Toparlamak gerekirse, cinsel istismar suçu üç grupta incelenir. Birinci grup, ilk grup on beş yaşını doldurmamış olanlar. İkinci grup on beş yaşını doldurmuş ama algılama yeteneği gelişmemiş olanlar. Üçüncü grup ise on beş yaşını doldurmuş ve algılama yeteneği gelişmiş olanlardır. Evet arkadaşlar, bu pratiğimiz için söyleyeceğimiz bunlardı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.